Selamun aleyküm arkadaşlar. Merhabalar. Hatice Sever Eurosukulent kanalıma hoş geldiniz. Safalar getirdiniz, sağlıklar, afiyetler, huzurlar, mutluluklar diliyorum hepimize. Graptoların modası geçmez. Hani hep diyoruz ya, modası geçmez klasikler. Gerçekten de öyle. Yani ben bunları Korelilere değişmem arkadaşlar. Şu Mirana'nın güzelliğine hangi Koreli'de var? Bence yok. Şu güzellik, şu doluluk, şu sağlık göstergesi güzellik. Ee, bilmiyorum, belki Kore'de çok güzellerdir. Ama burada henüz o kadar güzelliklerini göremedik. Pudralandılar arkadaşlar. Şu güzelliklere bakın. Lilipetim. Evet. Bu tek olmayı seviyor. Çok yavru verdiği için. Maşallah iyi de büyüdü. Kınalı kuzum. Bunlar e, bebekken o kadar çabuk büyümüyorlar arkadaşlar ama büyümeye başladıkları zaman çok güzel büyüyorlar. Bunların uzun yapraklarından ziyade böyle daha dolgun olanları daha çok göz dolduruyor. Örtücü türlerim arkadaşlar. Şu bana çok değişik geldi. Şu. Ne kadar güzel. Bundan farklı. Bugün fark ettim. Gerçekten gül gibi bir dizilimi var. Birkaç gündür havamız güzel arkadaşlar. Yani görünürde şöyle bir hafta on gün ısınacağız. Ayı patisi variegated. Kellelerini almıştım. Dolu dolu oldular bile. Bunlar da yağmuru çok seviyorlar. Hiç almadım. Gördüğünüz gibi. Pıtırcıklara bakın.
Çok güzeller. Bunları acaba, yani büyük saksıların içinde olmuyorlar arkadaşlar. Küçük saksılarda olabilirler ama e, suyu çok seviyor bunlar. Evet, harikalar. Evet, Agavoides'in variegated'ı. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle bir görsel alalım. Bugün iş yapmayacağım arkadaşlar. Yeğenimin nikahı var. Biraz sonra hazırlanıp oraya gideceğim. Yani işe başlayınca biliyorsunuz sonu gelmiyor. Evet, nikah var, nikah yemeği var. Ama bu şeyler de güzel olmuş. Bakın ciğerler. Ya bu salyangoz buraya kadar çıkmış tabii ben. Allah'ım yarabbim. Buraya e, mavi ilaçtan dökmedim mi? Dökmemişim. Evet, buraya da dökmem gerekiyor. Veya karbonat. Bugün bunlara sevgimi göstereyim. Hep iş iş. Fazla ilgilenemiyordum arkadaşlar. Ama şu kabarcıklara bakın. Çok güzel. Bunların çiçeklerini kestim ama tabii saplarını tamamen kesmedim. Verir diye bu henüz vermemiş. Bunlar yağmuru seviyorlar. Kalın yapraklı. Oo, şu kabarcığa bakın arkadaşlar, maşallah. Coşmuş da coşmuş. Şu da öyle. Bu bayağı bir kabarcıklı. Şimdi fark ediyorum.
Evet, dik dik hizmetlerini yaptık. Bunlar da öyle. Yani kabarcıklar güzel duruyorlar sukulentlerde. Ve de çok dayanıklılar. Evet arkadaşlar, dün yine bir eskici pazarına gittik. Melike için gittik. Yine <laughs> şans bana güldü diyelim. Ee, böyle saksılar aldım bir euroya. Şunun büyüğü, çok büyüğü vardı. Aslında onu çok beğenmiştim ama kadın dedi ki onu kendime ayırdım. Onu alamadım. Haftaya burada var arkadaşlar en büyük eskici pazarı. Oradan da bakacağım. Bakın ne kadar güzeller. Evet arkadaşlar, kaç gündür söylemiyorum. Bayağı bir alerjim arttı. Doktora gidecektim aslında bugün de nikah var diye gidemiyorum. Bütün vücudum kabardı. Hap da fayda etmiyor. Yani bu hafta mutlaka gitmem lazım. Şimdi şuna iyice bir bakalım. İş yapmayacağım dedim ama hemen şu, görüyor musunuz? Şurada bir şey var mı? Ya bakın. İşte. Şurada çürümüş. Çok sıklar çünkü. Hı. Yani iyi ki dedim iş yapmayacağım ama elimi sürmeyeceğim arkadaşlar. Şunu çıkarayım. Evet. Bir de doktora, doktor diyormuş ki tamamen bu çiçeklerin havası bile seni etkiliyor <laughs> diyormuş. Yani kendi kendime böyle bir şey söylemeyeyim yine de evrene e, yayılmasın. Bakın, kurtarılabilir. Bunu temizlerim. Evet arkadaşlar, burayı hep yağmurlu gördünüz. Kaç defasında. Ama bugün çok güzel. Kurudular. Evet, kuruyunca da güzel oldular. Bu bebeğiydi. Bakın arkadaşlar. Bu annesi. O annesi orada sıkıştı. Sevmedi orayı. Henüz tutunmadı mı ne? Bakın bebeği açıldı. Çok güzel oldu şu. Annesi henüz o durumda değil. Onun yerini değiştirmem gerekiyor büyük bir ihtimal.
Onu halledeceğim inşallah ama şimdi değil. Hiç beni tahrik etmesinler. <laughs> Elimi sürmeyeceğim. Ve de artık yani eldivensiz sürmeyeceğim diyorum ama arkadaşlar hemen tutuyorsunuz. Birdenbire unutuyorsunuz tabii alerji olduğunuzu. Evet arkadaşlar, güneşin muhteşemliği. Şöyle. Bakın bunları buraya dikmiştim. Dolular. Gayet güzeller. Bu da büyüdü. Böyle ufakları gösteriyorum ki yani büyükler zaten çok güzeller, sağlıklılar ama bazen böyle kurtardıklarımı size göstermek istiyorum. Evet. Bu niye de dökmüş yapraklarını acaba? Bakın yapraklar dökülmüş. Bir kuruma, bir çürüme mi var? Evet arkadaşlar, bunda bir problem var gibi. Bakın hemen bir problem çıktı. Yapraklarını döküyor. Ona bakmam lazım. Bebek parmağı. Bakın şimdi yapmayacağım dedim. Yine acil bir şey çıktı. Evet. Ay şuraya bakın arkadaşlar. Neler var burada, şöyle bir bakalım yakından. Opalina güzel olmuş. Bronzeler. Şu pincup variegated. Aa, onlar. Şunlar neydi? Lotus değildi öbürü. Aa, aklıma gelmedi arkadaşlar. Bakın bu pulvinatalar <laughs> o kadar şeydi ki yani e, kapanmıştı. Tek tekti böyle. Ama şimdi bakın hepsi normal güzel hallerine geldiler. Sabır. Ya sabır. Hani sabır zordur, meyvesi tatlıdır diye. Çok güzel bir laf var. Gerçekten de öyle. Sabredeceksiniz. Birdenbire hiçbir şey olmuyor. Birden olunan şeyler zaten hemen tüketilip gidiliyor, gidiyor. Ama sabrın meyvesi gerçekten çok güzel oluyor.
Evet, bakın. Hepsi güzel. Orada çürümüş yaprak vardı. Dün aldım ondan. Yani çürüyenleri şey yaptım. Bakın devam ediyor. Şu şu sinekler de arkadaşlar, e, sinek değil aslında. E, kanatlı karınca. Onlar komposttan oluyor. Evet, gene bir karbonat serpmem gerekiyor. Karbonatta hemen ölüyorlar arkadaşlar. Mücadele imkanları var. Evet. Ay, bunlar da çok güzel. Bunları ara sıra gösteriyorum arkadaşlar. Bu lipstick çok beyaz. Yavaş yavaş uçlarından başlamış kızarmaları. Bunlar da ağırlıktan aşağılara inmişler. <laughs> Aşağılara inmiş bebekler. Şuraya bakın ağırlıktan. O kadar ağırlarken demek ki ağırlaştıkça aşağıya iniyorlar. Ve o sarkan durumu meydana getiriyorlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hep bebek vermişler. Ben dün burayı buradan bayağı kestim. Saksı yaptığım saksıların kenarlarından sarkıttırdım. Videosunu da çektim. Evet. Gördüğünüz gibi Neon Braka. Yavruları da anaç. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar yeterli. Ben hazırlanıp gideyim ama şuna bakacağım arkadaşlar. E, eldiveni giyip o bebek parmakları neden yaprak döküyor? Mutlaka gövde çürümesi var ki döküyor. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.